İftihar listesiyle devam eden lise öğrenciliğinizi okulu birincilikle bitirerek noktaladınız. Berhan Bey'in de çok güzel bir derecesi vardı. En güzel üç dereceyi sizler paylaştınız. Bir arkadaşınız daha efendim. bin dokuz yüz kırk üç yılında diğer arkadaşlarınız belki girememe ihtimalini düşünerek İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yanı sıra başka fakültelere de kaydolmuşlardı. Oysa siz sadece Teknik Üniversiteye başvurdunuz. Liseyi birincilikle bitirenler sınavsız giriyorlardı o sırada İstanbul Teknik Üniversitesi'ne. Siz bu imkanı reddettiniz. Sınavda gösterdiğiniz üstün başarı nedeniyle İstanbul Teknik Üniversitesi'ni ikinci sınıftan okumaya başladınız. Analitik ve analiz gibi önemli matematik derslerinde gösterdiğiniz başarı nedeniyle arkadaşlarınız size bir de isim takmışlardı. Şimdi aynı dönemde inşaat bölümünde okuyan bir arkadaşınızı çağırıyoruz. Kim olabilir acaba?
İnşaat bölümünde Mehmet Bilge Bey mi?
Evet, Sayın Profesör Doktor Mehmet Bilge evet. Geliyorlar efendim. Efendim, geniş matematik bilgisi nedeniyle bir isim takılmış Sayın Erbakan'a İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencilik yıllarında.
Efendim Derya diye arkadaşları söylüyorlardı kendisini. Çok çalışkan olduğu için, fevkalade başarılı olduğu için bu ismi takmışlardı. Ayrıca biraz da iri yarı olduğu için de yarım dünya derlerdi. <laughs>
Peki okul yıllığına nasıl e, kaydoldu?
Okul yıllığında, şimdi onu getirdim ben takdim edeyim. Çok e,
Hmm.
Aa, çok ilginç olabilir.
karakterize eden şeyler var efendim burada.
Peki efendim, izin verirseniz okuyabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Necmettin Erbakan, toylardandır, sofudur, dindardır, çalışkandır.
Evet.
Hayatının yarısını namaz, yarısını da projeleri işgal eder. Sınıfının yarısını kendisi, yarısını da arkadaşları işgal eder. Proje ve raporları saatli marif takvimi nükteleri gibi geniş izahlıdır. Herkesin bir sayfada bitirdiği mevzuu o kırk sayfada hülasa eder. Kendisine civata nedir diye sorsanız, izaha demir filizlerinin naklinden başlar ve o kadar uzun anlatır ki nihayet namaz vakti gelir ve sonunu dinleyemezsiniz.
Evet. Şimdi o en baştaki toy demek ikinci sınıfa girenlere, evet, toy tabir edildi Teknik Üniversitede.
Evet. Öyle mi efendim?
Evet.
Efendim uzun müddet biz intibak edemedik.
Toyun
Böyle aş aşağıdan gelmişler, yeni girmişler ikinci sınıfa. Bizler bir yadırgadık bir müddet. Hatta etütlerimiz ayrı ayrıydı. Bir müddet böyle uzak kaldık. Sonra yavaş yavaş birbirimize intibak ettik, alıştık ve tam <laughs>
Ne kadar güzel bir dostluk oluşmuş ki elinizi bırakmıyorsunuz efendim, değil mi? Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yıllar sonra yine böyle e, dostça e, bir arada
Evet. Tabii.
daha sonra da beraber olma
olabilmek.
Tabii.
imkanı oldu efendim. Sadece
Mehmet Bey de İnşaat Fakültesi'nde asistan olmuştu. Biz Mehmet Bey'le bir de Mustafa Köseoğlu arkadaşımızla, o vakit daha Teknik Üniversitenin kantini gelişmemişti. Yemekleri beraber yerdik.
Ve bizim kendimize mahsus yemek saatlerinde nüktelerimiz vardı.
Onların hepsini şimdi tüketmeyelim isterseniz. Bir konuğumuz daha gelecekler.
Ee, peki, hay hay.
Çok teşekkürler efendim.
Bakalım.
Sağ olun.
Evet, sağ olasınız. Sağ olasın Mehmetciğim.
İstanbul Teknik Üniversitesi Makina Fakültesini bin dokuz yüz kırk sekiz yılında büyük bir başarıyla bitirdiniz. Ve aynı yıl bir Temmuz gününden itibaren fakültenizin Motorlar Kürsüsü'nde asistan olarak görev aldınız.
Evet.
O kürsüde doçent olarak görev yapan bir değerli bilim adamı askere gittiği için siz asistan olarak ders vermeye başladınız.
Evet.
O da ilk kez oluyordu Teknik Üniversitede, değil mi efendim?
Evet. Evet.
Böylece sizden bir yıl sonra gelen öğrencilere hocalık yapacağınız süreç başlamış oldu. Şimdi Profesör Mustafa Köseoğlu o günleri anlatmak üzere konuğumuz oluyor.
Evet, buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Nasılsın?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, evet.
Hoş geldiniz. Sefalar.
Efendim sizin özel sohbetleriniz vardı değil mi?
Evet, evet.
Genellikle dini temaları değerlendirirdiniz.
Evet, evet.
Mesela Besmele'yi nasıl anlatmıştı size Sayın Erbakan?
Efendim şimdi bizim Cuma günleri üniversitenin bir mescidi vardı. O mescitte Cuma günleri beraber oluyoruz. Ve rahmetli Kirazoğlu abimiz de bizim en başımızdı yani. Bir de Kemal Selçuker vardı. Şimdi herkese bir konu veriliyor. Necmettin Bey de o zaman Besmele'yi aldı. İki hafta üst üste bize çok güzel anlattı Besmele'yi.
İki haftada anlat.
İki hafta anlattı yani bize. Ve biz de dinledik yani Necmettin Bey.
Benim notlarımda bir de e, isim var efendim o yıllardan kalma.
Evet.
Bir isim takmışsınız kendisine.
Evet. O karikatürdeki isim herhalde benim.
Neydi efendim o?
Yarım dünya diyorlardı yani. Necmettin Bey. <laughs>
Bir de kendi aranızda yemek yerken bir e, puanlama sistemi getirmişsiniz efendim.
Evet. Evet.
Evet.
Efendim şimdi o Mesnevi'den bir hikayeden esinleniyordu.
Evet.
Onu anlatıyoruz. Şimdi Necmettin Bey'le ben üniversiteden, makine fakültesinden gidiyoruz. Mehmet Bilge Bey'le Osman Çataklı Bey de İnşaat Fakültesi. İnşaat Fakültesi. Necmettin Bey'in küçük bir arabası var. Ona binip gidiyoruz.
Evet.
Necmettin Bey o arabayla bizi epey taşıdı yani, eksik olmasın. Yani orada yemek, arkadaşlar tabii yemek yemek istemiyorlar. Bazı arkadaşlar hassas, hep hikaye anlatıyoruz. Hadi buna bu lokmaya diyoruz. beş yüz puan yaz bakalım. bin puan yaz diyoruz.
Yani onları yedirebilmek için.
Yediriyor muyuz? Evet, yediriyoruz. Evet.
Çizimleri nasıldı efendim Sayın Erbakan?
Efendim bir kere çok güzel tahtaya bize hocalık da yaptı aynı zamanda. Benimle beraber girdi fakat bir sene önce mezun olduğu için motor derslerinde bize hocalık da yaptı. Çok güzel resim çizerdi. Tahtayı çok güzel kullanır ve resimleri de çok şahaneydi. Hatta bir sefer bizim hocalardan birisiyle beraber gittik. Necmettin Bey burada ders anlatmış dediler yani. O kadar güzel tahtayı kullanır ve cümlelerinde de hakikaten bir eksiklik yoktur. Uzun kullanır, uzun konuşur ama cümlelerde bir aksaklık ve ifade düşüklüğü yoktur.
Galiba Sayın Üzeyir Garih'e de hocalık yapmışsınız değil mi?
Evet.
Evet. Sınıf arkadaşı şey Mustafa Köseoğlu.
E, benden bir sınıf sonra. İki, bir sınıf sonra.
Bir sene, bir, bir sınıf sonra.
Evet.
Evet.
İki sınıf sonra Üzeyir.
Evet.
Peki arkadaş olarak nasıldı efendim o yıllarda Sayın Erbakan?
Çok iyiydik beraber. Çünkü asistanlıkta da beraberdik, doçentlikte de beraberdik. Hatta Ankara'ya gitmemesi için iste- istemiyorduk. Çünkü Münih Üniversitesi'nden kendisine misafir profesörlük teklifi gelmişti. Onu kabul etmedi, Ankara'ya gitti.
Çok teşekkürler efendim.
Tamam.
Sağ olun.
Peki.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.